Şimdi geçmişe bakarsan o zaman mağaradan çıktık ya.
Babam öldü, uçakta yer bulamadım.
Abi mağaradan geldik.
Efendim?
Amca sen önceden, bak sen önceden
Kesin.
Cumhurbaşkanıdır İmamoğlu.
Yarın Cumhurbaşkanı
Ya yarın Cumhurbaşkanı öyle lagaluga yok, olay bitti.
Bu millete ha tamam. Yettik onu da şuraya bir
Bedava mı geçeceksin?
Al şimdi ne oldu Boğaziçi Köprüsü gelirken de giderken de para ödüyor. Niye konuşmuyorsun?
Tamam ya,
Ekonomi bu amcaya göre çok iyi, bana göre berbat.
Etmez. Merhabalar. Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünebiliriz? Cebimden çıkana bakıyorum ben. Yani ne diyebilirim? Sizler de yaşıyorsunuz. Aa bak doğalgaz, elektrik zaten verdiği zaman aldı götürdü. Yollar yapmış. Bilmem neler ya. Kimin cebinden yapılıyor? Bizim cebimizden yapılıyor. İşte bizim paramız pul olup gidiyor.
Ekonomi sizce iyi durumda?
Hayır, berbattır. Bir kıvırcık 8 milyon. Tanesini bir biber 20 milyon pazarda. Gidin bakın. Daha ne diyeyim? Hepsi pazara giriyorsun, bir şey alamadan çıkıyorsun.
Bunların sebebi ne olabilir?
Ne olabilir? Bir evde bir baba evi yönetemiyorsa bu kimin suçudur?
Değişmesi lazım.
Kimin suçudur? Soruyorum insanlara, kimin suçudur? Milletin torununun, çocuğunun geleceği çalınıyor. Bu kadar mı uyuyor bu insanlar, ben anlamıyorum.
Son olarak bugün seçim olsa kim oy verir?
Bugün seçim olsa. Bilemiyorum, şu anda gözlemliyorum ama şu anda artık deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Hay hay.
Daha önce ben ilk geldiğinde bu arkadaşa verdim. Ama bilmiyordum <laughs> böyle olacağını. Vermez olaydım. Yok, bir şey yok. Millet kan ağlıyor şu anda. Onu görüyoruz.
Kan ağlıyor, evet. Şöyle bakmak lazım totalda. Benim yaşım belirli bir yaştadır. Şu ülkenin aşağı yukarı 50 senesini çok iyi bilirim. Nereden nereye olduğumuzu bunu bir sormanız lazım halka. Neydik? Neredeyiz şimdi?
Mağara devrindeydik.
Efendim?
Mağara devrindeydik. Öyle mi? Nereden nereye geldik?
Vallahi onu bilmiyor musunuz? Ben Rize'ye 24 saate giderdim.
Neyi bileceğim ya? Nereye?
Rize'ye.
Evet.
24 saate giderdim.
Ya bir dakika. O zaman bak bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi 12 saat, 12 saate gidiyorum.
Abi ben de 65 yaşındayım.
12 saate.
Şimdi geçmişe bakarsan o zaman mağaradan çıktık ya.
Babam öldü, uçakta yer bulamadım.
Ya Mercedes Başka arabalar var.
Abi mağaradan geldik biz.
Ne alakası var?
Ya
Rize, ben de Rize'ye 20.
Yani sen geçmiş şekilde yapa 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 yapa.
kardeşim, ülkenin ne halde olduğunu biliyorsunuz.
Ben de gidiyorum. Mesut Yılmaz yaptı Karadeniz otoyolunu.
Kim yaptı?
Konuşmaya gerek yok.
Ya Mesut Yılmaz yaptı. 17 senede Bolu Dağı'nı de 17 senede bir Bolu tünelini. Yok yok.
Abicim ben de 77'liyim, öyle çok küçük değilim yani.
17 sene. 17 senede bir Bolu tünelini açamadı bu Türkiye Cumhuriyeti
Ya yok, mağara devrinden geçiyor.
Ya evet.
Devleti.
Elektrik yoktu.
Ya
Şimdi ne oldu?
Mum vardı.
Evet.
Evet.
Vardı, ne oldu şimdi?
Bak bir şey söyleyeyim mi?
He söyle.
kim buldu onları?
Süleyman Demirel 87'de konuştu konuştu.
Ya bırak Süleyman Demirel'i ya.
Özal dedi ki bu ülkede %100 her tarafı ışıl ışıl pırıl pırıl yaptım dedi. Doğru mu? Aynı yaştayız. Bak aynı yaştayız.
Ya
Müsaade et, saygılıca dinliyorum. Ben sizi saygılıca dinliyorum. Ben saygılıca dinliyorum.
tek tek.
Bak hayır, boş konuşmuyorum. Çıktı meclise 87, açın televizyonları. Açın. Google'da var.
Ya bir defa abi şöyle.
Bak 80'e kadar %80 bu toplum köyde yaşıyordu. %20. Bak %80.
Şehirleştirdiğinde daha ne istiyorsun?
Her köyde elektrik vardı %80'de. Her köyde.
Şimdi yok. Şimdi yok.
Bak bir şey. Şimdi yok. Ne diyor? Mum vardı, mum diyor.
Abi sen
Elektrik ne? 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 Nasıl? %80'i diyorum. Bak diyorum ki %80. %20 kalmış. Onu da sen yaptın, teşekkür ederiz dedi. Aç.
Benim köyde vardı, 74'te geldi benim köye.
ya şeker kardeşim, Türkiye'nin nerede olduğunu bilmiyor. 7 düvellen savaşıyor şu ülke. 7 düvellen Akdeniz'den tut, Ege'den tut, Yunanistan'dan tut, İngiliz'i, Amerika'sı hepsi vuruyor. Şu bir ayağımız bir tek hızlasın vallahi Yunanistan şeyden Suriye'den daha kötü oluruz. Suriye'den daha kötü oluruz. Suriye'den daha. Bana abi yalnız millet olarak ben sana bir şey diyeyim mi? Millet olarak bana sorarsan şimdi nasıl geçiniyorsun? Allah'a şükür 3 tane dairem var. Çocuklarım evlenmiş. Hepsine birer daire verdim. Şu mikrofona şimdi sor bana. Abi derim ki çok fena pahalılık var. Mahvoluyoruz. Öldük, bittik, bir bardak çay içemiyoruz. Ama bir bak şu yaşantıya, herkesin altına 600 bin liralık araba.
Sizce ekonomi iyi durumda.
Çok çok iyi. Ekonomi elbette bir şeyleri vermezsen bir şeyler olmaz.
Amca
Değil değil abi. Boş ver o işleri.
İkizdereliyim. Bak.
Abi nereli olursan ol. Ben şahsi.
Ben 26 yaşındayım. Bana şimdi bugün diyorlar ki evlen. Bak evlen diyorlar bana. Benim şu an düğün yapmam 200 bin lira. 3 bin lira da kira vereyim. Bana 5 bin lira maaş verecekler.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi?
Nasıl evleneyim? Sen bana söyle.
Şimdiki gençliği bana öğretme.
Gel.
Efendim?
Amca sen önceden bak sen önceden çalışar bin lira kira ver.
Kahve köşelerine gezeyim. Hem param olsun.
Amca
Çalışmak yok. Şu gençlerin kaçı çalışıyor?
şükür et amca.
Ben 200 bin liraya, 200 bin liraya veriyorum. 200-250 bin lira veriyorum. Yevmiyeci bulamıyorum. İşçi bulamıyorum şu ülkede. Sen ne diyorsun abi ya? İHA'ları, SİHA'ları unuttuk mu? Bugün dünyaya kafa tutuyoruz.
Tansu Çiller'in beline sarıldı Clinton. Köşke davet ettiği zaman da.
Enflasyon %48.
Yıkıyorduk. Enflasyon bilmem abi. Ülke şahane. Allah başımızı eksik etmesin. Çok güzel gidiyoruz. Çünkü neden? Şuraya bir bak abi. Herkes sokağa buraya baksana. Bomboş geziyor millet. De ona ki 200 lira vereyim sana. Gel şunu kaldır şuraya koy. Gelmez. Milletin, benim de iki tane çocuğum var. Çalışmaz da bir şey etmezler.
Ülkenin hali iyi.
Ya siz görmediniz de yaşamadınız da onun için bilmiyorsunuz.
Bugün seçim olsa kime verirsin?
Bugün mü? Bugün kime vereceğim belli de abi ya. İmamoğlu her şey güzel olacak. Ya İmamoğlu'nun bir tane. Bir dakika, bir dakika lütfen siz de konuşun ya. İmamoğlu'na bugün sorsan desem buna ki iki tane yapmış olduğun proje kaç seneden beri buradadır? 2,5 sene, 3 sene oldu. Bir tane proje göstersin bana ya. Oraya git anlıyor musun?
Amca zaten
Metroyu harfiyat doldurdu içerisini.
bir sene mazbata vermediler adama.
Ayıp ya be. Ya mazbata mı çalışıyor kardeşim ya?
Bir sene mazbatayı sil. Ya sen adama ödenek vermezsen.
Gidiyor İngilizlerle bilmem nelerle Amerika'yla konuşuyor.
Ya ben şimdi öyle konuşurum da beni yarın alırlar diye korkuyorum ha.
Gizli gizli. Ne konuşuyorsun onlar? Sen bir belediye başkanısın. Sen ne konuşuyorsun onlar?
Konuşacağım da alacaklar yani.
Açıklasana. Yiyorsa açıklasın da ben şundan şöyle konuştum.
Kapat bulurlar onu da.
Ya boş verin elektrik faturasını. Herkes o diyor. Kimin elektrik faturası kesilir?
Yarının Cumhurbaşkanıdır İmamoğlu.
Yarın Cumhurbaşkanı
Ya yarın
Bu millete.
Yavaş.
Ha tamam. Yettik onu da şuraya bir
Cumhurbaşkanı öyle lagaluga yok, olay bitti.
10 santim kar yağdı.
Bitti.
Bütün herifler kaldı şeyde.
Tayyip Erdoğan eyvallah diyor, Allah'a ısmarladık, ısmarladık diyor halktan.
He.
Ya hayır.
Yani biz nankör milleti.
Artık o iş bitti, bitti.
Tamam bitsin. Bitsin abi bitsin.
Cebine, cebine nankör ha.
Ha cebine. Cebine cebine. Doğru doğru.
Ah şimdi sen öyle millet koyun değil hadi.
Doğru. Ha, doğru doğru diyorsun.
Anca gider, anca gider.
İyi. Salonları görüyoruz televizyona.
İkiniz de hemşerisiniz.
Belediye başkanı.
İkiniz de hemşerisiniz.
Efendim?
İkiniz de hemşerisiniz diyorum.
Kim olursa olsun hemşerim, işte babamın
Bu İmamoğlu, İmamoğlu.
bu ülkede yok yok.
Ulan belediye başkanı bir dakika, belediye başkanı gelecek, küreği eline alacak, yol temizleyecek.
Şefi.
Sen beleş sıra alamadın, sıra sıra.
Var mı böyle bir mantık? Konuş.
Memleket arıyorsun sen.
Temizleyenler.
Hani hastanede sıramız yoktu ya.
Hangisi temizledi ya?
Kadir Topbaş temizledi.
Çalışmadan yemek için bir devlet arıyorsun sen.
Ha başka?
Ben ne bileyim başka. Görüyorsun işte.
Hastanelerimiz var dediniz, 3 ayda MR'a sıra vermiyor. Nasıl oluyor?
Hadi konuş, buyur.
He? Git bakayım Göztepe'ye,
Ya
Neyi sıra vermiyor ya?
veriyorum Haydarpaşa'ya.
Neyi sıra vermiyor ya?
He?
Ben alıyorum da.
bana hastane
Özelde çektirdim 100 liraya MR.
Ya boş verin öyle şey ya.
yaptın.
Biz nankör milletiz abi.
Bana Kuzey Marmara Otoyolu yapıyorum.
Ayaklarınız dimdik, beyniniz dimdik yok.
Parasını ben ödeyeceğim. Geçerken 500 lira vereceğim. Ulan devlet sen, bir dakika.
Bedava mi geç? Bedava mi geçeceksin?
Devlet sen yap.
Bedava mi geçeceksin?
Al. Şimdi ne oldu Boğaziçi Köprüsü? Gelirken de giderken de para ödüyor. Niye konuşmuyorsun?
İyi. Eskiden öyleydi.
Ödeyecek tabii.
Var mıydı?
Gene öyleydi.
Ne zaman vardı?
Bedava var mı lan?
Ne zaman ya ben bu ülke ben 60
CHP döneminde vardı, öyle derlerse.
Çalışmadan
Ha,
seneden beri bu ülkedeyim.
yaşamak var mı?
başka şeyimiz yok.
Gidiş geliş vardı.
Ben geldim 50 yaşına, bu CHP ne zaman iktidara gelmiş kardeşim?
Allah Allah.
Bir söyleyin ya.
Ki
Gelemez.
Yok yok, bir tane söyle.
Hayır gelemez.
Yok geldi mi yani?
Gelemez.
Burada gören var mı?
Belediyelerde de gelemez. İki tane karı temizleyemedi be.
Burada gören var mı CHP'nin iktidara geldiğini kardeşim, var mı?
2 metre kar temizleyemedi.
Sen gördün mü baba?
Hala konuşuyorsun.
CHP'nin iktidarını.
ya olamaz ki bu zihniyetle ya.
Ya bir onu söyle bana, gördün mü?
Ya adam PKK ile gidiyor işbirliği yapıyor ya.
Peki her kötü bir affedersin olduğu zaman niye CHP ortada?
Ya kardeşim adam PKK ile işbirliği. Benim oğlum gidiyor.
Kanını döküyor ya.
Kötü yapan kim?
Aa,
Kötü yapan kim?
Ümraniye Belediyesi'ni karıştırma.
Niye? O da Sinan Sinan Sök'ten.
Ha, bir tane o tamam. Niye Esenler Belediyesi'ni niye konuşmuyorsun?
Ben Esenler'de oturmuyorum ki.
Ya Ümraniye'de oturuyorum, ne oldu? İşçiler grev yaptı. Adamın arkasını kazdı, çöpler toplanmadı. Haydi yavrum.
TRT 1'e çıkarırsınlar Osman Hoca.
Evet doğru.
Sonra çözüm, sen terörist olmuyorsun değil mi sen?
Evet. Peki onu belediye başkanının hatası mı?
Senin belanı versin lan.
Niye? Niye? Çalışan işçiler biziz. Kötü olduğu zaman belediye başkanı ortada. Haydi yavrum yürü. Bu ne güzel iş.
Tamam ya.
Ekonomi. Bu amcaya göre çok iyi, bana göre berbat.
Kafayı yemiş. Kafayı yemiş.
Ha, söylesinler.
Ekonomi berbat ya.
Ha? Hadi konuş baba, konuş hadi.
Berbat yani. Açlıktan ölüyoruz ya.
Dolar kaç lira? Benzin kaç lira?
Açlıktan ölüyoruz. Elektrik faturası gelmiş.
Ekmek kaç lira?
Elektrik
Ekmek
dolar.
faturası gelmiş
3,5 lira Halk ekmeğe gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
İşletiyorum sanki.
Ekmek için kuyruğa gireceksin. Bu sefer diyor ki varlık kuyruğu kardeş. Varlık kuyruğu. Ne varlığı ya?
Kadar acından geberiyorduk.
Ulan aç lan adam.
Bugün para buldu.
Millet aç.
Bugün para buldu.
Vallahi.
Ha.
Nerede aç?
Bu adam açlıktan geberiyor.
Ha. Ne?
Evet, açlıktan geberiyorum.
Şuna bak. Bu adam açlıktan geberiyor.
Sen tok musun?
1500 lira elektrik parası verdim.
Elhamdülillah de git tabi.
1 milyar vergisi. Bedava yeme
Çok güzel.
1500 lira verdim elektrik parası.
yok.
Öyle bir şey olmaz.
Ha şükrettin, bana verecekler şeyi.
Evde fabrika yok.
Hadi.
Evde fabrika yok yani. Normal bir ev ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Teyzeciğim.
Telefon var elinde,
Teyzeciğim buyurun.
Böyle bir şey olmaz abi.
açlıktan geberiyor bak bu adam.
Her yer böyle.
Abi niye kullanmıyor?
Bunu kafanıza sokun.
Her yer neresi?
Her yer. Bütün bakın etrafınıza.
Ya ben İstanbul'a bakarım. Bana ne ötekinden?
Boş boş konuşacağınıza etrafına bak bir.
Etrafımda nereye bakayım?
En düzgün yaşadığın memleket, devlet Türkiye.
Arabistan'a bakayım.
Bunu bil.
En lüks. En lüks.
Lüks. Evet lüks. Git bak.
Çıkarayım telefonumu, ister misin?
Her şey lüks.
Telefonu da çıkaralım.
Ya bir telefonu da onu da düne kadar onu da bulamıyordun ya.
Onu da çıkarlar şimdi bak. Niye bulamıyordum ya? Parasını veren buluyor.
Bulamıyordun tabii. Ha işte demek ki para var, buluyor.
Ne o ne? Senin ayağındaki ayakkabıyı gidersin 500 alırsın, ben 100 liraya alırım.
Hayır, ben diyorum ki bu devlet gittikten sonra Allah belasını verir herkesin.
Benim param bu. Ne olmuş? Ha. Senin tabii sırtından yeleki sağlam. Onu konuşacaksın bana. Boş vereceksin.
Haberiniz olsun. Sen de ekonomi çok güzel.
Sizce ekonomi iyi durumda?
Her şey çok güzel.
Süper. Helal olsun.
Evet, her şey çok güzel. Alkışlıyorum.
Çok güzel, aferin. Bir koli yumurta olmuş 40 lira. Geçen sene 16 liraydı bir koli yumurta.
İki gün düne kadar 2 milyon emekli maaşı bulamayan bugün 4,5-5 milyon maaş alıyor.
Konuşuyorsun.
Neymiş?
Neyle alıyor bir dakika?
Pahalılık varmış. Varsa pahalılık varsa karşılığı da var.
Elektrik kaç lira ödüyor bu adam ya? Ben onu soruyorum ya. Kardeş kaç lira elektrik paran geldi?
Bana da geldi. Devletin suçu ne?
Ne yapmayayım? Sabah çocuğa okula çocuğum işe ışığı yakmayayım. Mum ışığı mı yakacağım?
Da ben size sade gülüyorum.
Valla bok yaptıracaklar bize lan.
Bana çok.
Bu halimize bak.
Sizin gibi itler gibi ben para peşinde koşmuyorum.
Doğalgazı yakmıyor.
Ekonomi bak.
Şerefsiz.